Yemiş olabilir ha, bak bu mesafet.
Hadi canım.
Bu ne lan?
Olta mı gitti?
İskorpite bak oğlum.
Ne?
Kepçeyi getirsene be.
Ha?
Kepçeyi.
Dur dur nerede?
Yanında bak hemen. Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan?
Bu ne?
Bu ne arkadaş? Zaten bir tık daha gidiyor kopmuş.
Of.
Arkadaş bu nedir ya? <laughs> Hay, kamera çevirsene bana böyle. Tamam. Hayatımda tuttuğum en büyük iskorpit. <laughs> Bu nedir arkadaş? Oğlum bu ne lan?
Abi o çok güzel ya. Bu ne oğlum, o kadar büyük.
Bu ne lan?
Gösterme gösterme.
Yakala ve pişir. Bugün lipsoz buğulama yapacağız. Bu güzellik lipsozu yakaladık. Gayet güzel bir boyut. Marmara İstanbul'da lipsoz arkadaşlar. Güzelliğe bakar mısınız? Muhteşem bir hayvan. Şimdi bunu denizde ayıklamıştık. Şimdi gelelim pişirme halindeki ayıklamamıza. İlk olarak bu çocuğu filetosunu çıkartacağız. Benim de böyle uzun zamandır böyle bir bayık, ayıklamadığım için birazcık bakacağız. Önce kılçıkları temizleyeceğiz.
Kemikten. Evet. Bunu etini açtık zaten. Gerçekten uğraştırdı. Evet, bu ilk parçayı aldık. Evet, bir parçasını çıkarttık bu şekilde. Şimdi öbür tarafa da geçeceğim. Öbür kenara. Sonra yanındaki şeyler alacağız. Ters çevirelim bunu da. Evet. Bunu atmıyoruz. Bu parçayı. Bunu da haşlayacağız. Lipsozumuzun suyuna koyacağız. Evet. Kettle'da suyumuzu ısıttık.
Çok su koymaya gerek yok. Kalan şunları da burada haşlayacağız arkadaşlar. Bu da buğulamanın suyu olacak. Bu burada haşlanırken gerekli malzemeler: patatesimiz, biberimiz, domatesimiz, limonumuz, maydanozumuz, defne yaprağımız ve sarımsağımız olacak arkadaşlar. Patateslerimizi ince ince kesiyoruz. Bunlar soğanla beraber tabana gelecek. Maalesef artık memleketimizde yiyeceğimiz soğanımız, patatesimiz dünya mal oldu. Ee, biber. İçerisine koyacağınız şeyleri istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre arkadaşlar. Bunlarda bir zorlama yok. Ukalalıklara dinlemenize gerek yok. İstediğinizi koyabilirsiniz. Lipsoz tabi bizim sularımızda olmadığı için ben bu tarifi Parga Balık Cem'den öğrendim. Bunun daha güzelini yemek istiyorsanız Parga'ya gideceksiniz. Sarımsakları da araya atıyoruz. Evet, gelelim lipsozumuza. Güzel bir lipsoz. Defne yaprağımızı aradan atalım. Benim bir de kalan iskorpitlerim vardı. Onları da böyle yerleştiriyorum. Sonuç hepsi de böyle aynı familya olduğu için hiçbir sıkıntı olmaz. Üzerine kabuğu alınmış domates koyacağım küp küp.
Domateslerimizi de ilave ediyoruz. Son olarak da baharatı ben tane karabiber olarak, kalın parça olarak etrafına şey yapıyorum. Zevkinize göre. Gel. Tuz ilave ediyoruz. Hafif bir zeytinyağı. Çok değil. Lezzet. Evet. Kemikleri haşladığımız lipsozumuzun suyunu da üzerine ilave ediyoruz. Domateslerimiz koyduk. Üzerine limonlarımızı da ilave ettik. Fırının kapağını bunu folyonun üzerine kapatacağız. Folyo ile kapatacağız. Pişmeye on beş dakika kala da üzerine maydanozlarımızı ilave edeceğiz ki maydanozlar kokusunu iyicene versin. Evet. Yakala ve pişir de bugün efsane balık lipsoz Marmara'dan İstanbul'da Adalar bölgesinde yakalandı. iki yüz derecede ısıttık fırınımızı. Üstünü de kapattık ve lipsozumuzu fırına verdik. Evet, Go iki kameram olaydı iyiydi. Maalesef onu Go iki kameramı fırında unuttum. Patladı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Lili'cim, Lili nerede? Evet. Bugün lipsoz buğulama yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Göreceğiz. Evet, maydanozlarımızı da ilave ediyoruz üzerine.
Yeniden fotoğraflamam lazım. Bu halini.
Ha?
Fotoğraf.
Fark etmez ya.
Biliyorsun.
Evet, yine tekrardan fırına vereceğiz arkadaşlar. Evet, gelelim son aşamaya arkadaşlar. Oo, vay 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 vay.
Evet. Vay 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 vay. Efsane arkadaşlar. Şimdi bunu fırının üst kısmına alacağız. Birazcık da üstünü, balığın şu kısımlarını kıtırdatacağız. Izgarasına getirmeden önce azıcık da şöyle bir iki parça da tereyağı atalım üzerine. Evet. Evet. Müthiş gözüküyor. Yanaktan zaten çıkan et ayrı. Evet, bunu şimdi fırının üstüne vereceğiz. Izgara kısmında. Bir beş dakikada üstünü bir pişirdik mi operasyon tamamdır arkadaşlar. Girer oraya girer. Şöyle alalım. Hadi bakalım. Alright. Yakala ve pişir. Bugün lipsoz buğulama yaptık. Of. Evet. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Evet. Çok güzel gözüküyor. Lipsoz Ege'nin balığı genellikle. Ege bölgesinin. Ama şu anda biz Marmara'da yakaladık bunu. İstanbul'da, Adalar bölgesinde. Gayet başarılı bir oldu. Parga Balık Cem sağ olsun tarifi verdi bize. Biz de yaptık. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Vay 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 vay. Çok güzel. Harika.